Karadeniz sahillerinin incisi Kerpe'deyiz. Keyifli seyirler arkadaşlar. Sardunyaların istila ettiği balkonlar. Bütün bahçelerde konumlandırılmış ortancalar. Saksıda bu kadar büyümüyorlar yalnız. Yere ekilince daha da serpilip büyüyebiliyorlar. Maviyle karışık bir ortanca daha. İlginçtir. Yanında hemen bir zakkum. Adeta ağaç olmuş. Galatasaray çiçekleri. Benim konuşmama gerek yok. İngiliz papatyaları. Ve Bodrum sarmaşığı, Begonvil. Çiçeklerin kralı, kraliçesi. Demek ki buranın iklimine ayak uydurabiliyor. Şunun muhteşemliğine bakar mısınız ya? Ve kapıdan fışkırmış, baksanıza. Evet, çeşitli film karelerinde yer alan, Kerpe'yi kerpe yapan kayalıklara geldik. Yaklaşık 15 metre yüksekliğinde şu ortadaki kayadan atlıyorlar. Bence tehlikeli. Şöyle üstten bir görüntü alalım dedik. Evet dostlar, dediğimiz gibi Kerpe'yi kerpe yapan bu doğa harikası. Suyun gücünü görüyorsunuz değil mi? Suların vermiş olduğu tahribat böyle güzel şekiller oluşturmuş.
İnsanlar müzik eşliğinde yüzüyorlar. İnsanların kayalara tırmanmasının sebebi zirveye çıkıp atlamak. Tabii ki bizlik değil. Hala kayalıklara tırmanmaya devam ediyorlar. Çıkışı var ama inişi yok. O yüzden atlamak zorundalar. Herkes büyük bir heyecanla atlayanları seyrediyor. Ve böyle tahta merdivenler yapmışlar. Önceden bu da yoktu. Biz patika yoldan iniyorduk. Sanki derenin içinde gibi bir his var. Kayalar, taşlar. Kapadokya'yı andırıyor. Kandıra Kocaeli Kerpe çekimlerinin son demlerine gelmiş bulunmaktayız. İlk videomuz Bursa'dandı. Çocukluğumuzun geçtiği yerler. Kocaeli'ye en yakın Kerpe, sonra Kefken, Pembe Kayalar, daha sonra Kumcağız, Kovanağzı, Babalı diye devam ediyor.
Karadeniz sahillerini görüntüledik inşallah. Tezahürat eşliğinde suya atlıyorlar. Yalnız ben burada bu manzarayı görünce kendimi dağ keçisi gibi hissettim. Şu kayanın güzelliğine bakın. Düşüyordum. Düşüyordum. Çünkü kendimden büyük kayaların üzerinden geçiyordum. Suyun berraklığına bakar mısınız? Mağaralar var. Oradan da atlayanlar var. Evet dostlar, kerpe çekimimize giderken şöyle köylü pazarında çekemeden edemedik. Hayırlı işler teyze. Kazanç nasıl?
Bereket versin. Biraz durgun ama.
Rabbim bol kazançlar nasip eylesin. Yumurtalar köyden mi? Tavukların cinsi ne?
Karışık.
Köy tavuğu. Vay. Bu manzaraya bitiyorum. Çok sağ olun. Kuzine sobasında mısırını pişirmiş. Hayırlı kazançlar abi. Köy ekmeklerini siz yapıyorsunuz değil mi? Hemen hemen her tezgahın başında mısır kaynatıyorlar. Biz Karadenizliler koliva diyoruz. Ev yapımı peynirler. Şunun ismi ne?
Semizotu.
Ha, semizotu. Ben semizotunu bile tanıyamadım yani. Görüyorsunuz değil mi? Çekim yapıyorum.
Bak bunu tanırım. Bizim Yuvacık'ın meşhur famburu. Biz fambur diyoruz. Ihlamur Türkçesi. Çanakkale domatesi. Efsanelerin efsanesi. Taze fasulye, biberler, salatalıklar. Yalnız hep satıcılar bayan. Erkekler kahvede galiba. Ne pekmezi bu teyze?
Karadut.
Karadut.
Karadut, bal, kestane, ıhlamur, bal, karadut pekmezi.
Ayırt etmek o kadar zor ki kestane balıyla karadutu. Aynı gibi. Hayırlı kazançlar, bereketli kazançlar. Tezgahların önünde kuzine sobalarda mısırlar kaynıyor. Şu kirazın iriliğine bakar mısınız? Napolyon kirazı. Domates, biber. Bu ne? Böğürtlen. Yabani böğürtlen. Hayırlı kazançlar. Bereketli olsun. Hangi köydensiniz?
Babaköy.
Babaköy. Kandıra.
Öyle bir adam
<laughs> Çekim yapıyoruz teyzeciğim.
He, iyi.
Burada fideler var. Bahçeler için. Fide zamanı geçti aslında ama.
Geçti, onlar da alan böyle değil mi? Öyle böyle.
He. Buradan sularını hızlıca alıp pazarda çalışan hanımlar, teyzelerimiz elleri öpülsün.